Merhaba çocuklar. Bugün Ü sesiyle ilgili hızlı metin okuma çalışması yapacağız birlikte. İlk önce her zamanki gibi heceleyerek okuyorum. Daha sonra gittikçe hızlanacağım. Başlayalım. Ümit, Ümit, Ü, tü, le, Ümit, tülü, Ü, tü, le, Ümit, otel, tülü, Ü, tü, le, Ümit, la, le, li, otel, tülü, ü, tü, le, Ümit, otel, tülü, ü, tüle, Ümit, tülü, ü, tüle, Ümit, ü, tüle. Evet, tekrar şimdi kelime kelime okuyalım. Bütünü, kelimenin bütününü görmeye çalışalım. Ümit, ümit, ütüle, ümit, tülü, ütüle, ümit, otel, tülü, ütüle, ümit, laleli, otel, tülü, ütüle, ümit, otel, tülü, ütüle, ümit, tülü, ütüle, ümit, ütüle. Tekrar okuyorum çocuklar. Şimdi bütün satırı görmeye çalışıyorum. Kelimeye odaklanmaktan çok cümleye odaklanmaya çalışıyorum. Ümit, ümit, ütüle. Ümit, tülü, ütüle. Ümit, otel tülü, ütüle. Ümit, laleli, otel tülü, ütüle. Ümit, otel tülü ütüle. Ümit, tülü ütüle. Ümit, ütüle.
Evet çocuklar, yeni bir metne geçeceğim şimdi ama yeni metne başlamadan önce siz e, videoyu duraklatın ve bu metni üç defa önce heceleyerek, sonra kelime kelime, sonra da bütünü görmeye çalışarak okuyun. Her okumada hızlandığınızı siz de fark edeceksiniz. Şimdi alttaki metne bakalım. Ümit'ten sonraki metnimiz. Evet, metnimiz ÜLKÜ. Evet, heceleyerek başlıyorum çocuklar okumaya. ÜLKÜ, ÜLKÜ, ÜLKÜ katla, ÜLKÜ atleti katla, ÜLKÜ tüllü atleti katla, ÜLKÜ kolu tüllü atleti katla, ÜLKÜ tüllü atleti katla, ÜLKÜ atleti katla, ÜLKÜ katla. Evet, şimdi yine kelimeye odaklanarak başlayalım bakalım. ÜLKÜ, ÜLKÜ katla, ÜLKÜ atleti katla, ÜLKÜ tüllü atleti katla, ÜLKÜ kolu tüllü atleti katla, ÜLKÜ tüllü atleti katla, ÜLKÜ atleti katla, ÜLKÜ katla. Evet, şimdi çocuklar cümlenin tamamına odaklanmaya çalışalım. ÜLKÜ, ÜLKÜ katla, ÜLKÜ atleti katla, ÜLKÜ tüllü atleti katla, ÜLKÜ kolu tüllü atleti katla, ÜLKÜ tüllü atleti katla, ÜLKÜ atleti katla, ÜLKÜ katla. Evet çocuklar, şimdi bir başka metin daha okuyacağız. Ama siz yine aynı şekilde üç defa videoyu durdurarak üç defa bu metni okuyun lütfen. Sadece izlemek yeterli değil, sizin de okuyup pratik yapmanız önemli. Evet, yeni metnimiz çocuklar ÜNAL. Evet, ÜNAL metnini heceleyelim. ÜNAL, ÜNAL, kolla, ÜNAL, ülkeni kolla. ÜNAL, milletini, ülkeni kolla. ÜNAL, aileni, milletini, ülkeni kolla. ÜNAL, milletini, ülkeni kolla. ÜNAL, ülkeni kolla. ÜNAL, kolla. Evet, şimdi kelimeye odaklanarak tekrar okuyalım. ÜNAL, ÜNAL, kolla. ÜNAL, ülkeni kolla. ÜNAL, milletini, ülkeni kolla. ÜNAL, aileni, milletini, ülkeni kolla. ÜNAL, milletini, ülkeni kolla. ÜNAL, ülkeni kolla. ÜNAL, kolla. Evet çocuklar, şimdi bütünü görmeye çalışarak tekrar metnimizi okuyalım. ÜNAL, ÜNAL kolla. ÜNAL, ülkeni kolla. ÜNAL, milletini, ülkeni kolla. ÜNAL, aileni, milletini, ülkeni kolla. ÜNAL, milletini, ülkeni kolla. ÜNAL, ülkeni kolla. ÜNAL, kolla. Evet çocuklar, şimdi son metnimize geçeceğiz ama onun öncesinde siz bu metni üç defa okumalısınız. Yine dediğim gibi önce heceleyerek, sonra kelimeye odaklanarak, sonra da cümleyi bütün görmeye çalışarak okumanızı yapmalısınız. Son metnimize geçiyoruz. Son metnimiz TÜLİN. Evet, başlayalım bakalım heceyle okumaya. Şöyle. TÜLİN, TÜLİN, tüket, TÜLİN, eti, tüket, TÜLİN, kanat, eti, tüket.
TÜLİN, tüm, kanat, eti, tüket. TÜLİN, kanat, eti, tüket. TÜLİN, eti, tüket. TÜLİN, tüket. Evet, şimdi tekrar başlayalım. Bu sefer kelimeye odaklanalım. TÜLİN, TÜLİN, tüket. TÜLİN, eti, tüket. TÜLİN, kanat, eti, tüket. TÜLİN, tüm, kanat, eti, tüket. TÜLİN, kanat, eti, tüket. TÜLİN, eti, tüket. TÜLİN, tüket.
Evet çocuklar, şimdi metni yine cümleye, sıraya odaklanarak, tamamına odaklanarak okumaya çalışalım. TÜLİN, TÜLİN, tüket. TÜLİN, eti, tüket. TÜLİN, kanat eti, tüket. TÜLİN, tüm kanat eti, tüket. TÜLİN, kanat eti, tüket. TÜLİN, eti, tüket. TÜLİN, tüket. Evet çocuklar, siz de bu metni üç defa okuyunuz. Her okumada hızlandığınızı siz de fark edeceksiniz.